İkinci bölüm. Aa, Alev ve saz arkadaş. Şşş, sus Allah aşkına, biz burada canımız pahasına buraya gelmeye çalışıyoruz. Sizin geçtiğiniz dalgaya bak. Tamam ya, hemen sinirlenmeyin. İçeriye mi gireceksiniz? Evet, içeriye girecektik ama sayenizde hepimiz dışarıda kaldık. Mutlu musunuz? Ee, sanırım evet, öyle oldu. Siz salaksınız var ya, biz nerede yaşayacağız şimdi? E, içeriden bir de ayırdım. İçeridekiler dışarı çıkınca onlar da dışarıda kalacak. Daha mantıklı bir fikri olan var mı? Buldum. Ahmet'ten yardım isteyelim, o ister. Tamam, ben ona sesleneyim o zaman. Ahmet! Şu dolabın kapağını açsan. Hadi gel. Aa, diğer dolap. Şu kapak şu. Bundan bahsediyoruz. Teşekkür ederiz. Harika. Dolabımız açıldı. Şimdi yukarıya çıkalım. E hadi gel. Ben köpeğim. Oraya kadar atlayamam. O zaman orada yaşa. Hayır, yardım edin. Tamam gel. Eh, tamam. Buradan nasıl çıkacağız? Ben söyleyeyim, üst üste çıkarak. Evet. Böyle. Çıktım. Tamam. Ben de. Hadi. Tamam, ben de geldim. Ben ne olacağım? Sen de orada yaşa. Hmm. Tamam buldum. Biz kutuya girip sana canga taşları atacağız. Onları üst üste koyup çıkarsın. Hadi tırmanmama yardım edin. Çıkamıyorum demiştim. Tamam. Tamam hadi gelin. Tamam, buraya çıktık. Ne yapacağız? Aşağıya canga taşları atması için birini söyleyeceğiz. Bak kakao. Tamam, en iyi sen anlaşırsın Alev. Kankasın sonuçta. Kanka oraya canga atar mısın yani bize? Lütfen, lazım. Tabii ki burada var. Mesela bu var. Sonra bu. Ben de atayım mı? At at. Tamam. Tamam, milyon tane cangamız var. Şimdi onları şeker atabiliriz. Atın atın.
Hey kömür, orada ne işin var? Düştüm. Hadi artık kutuya gidelim. Oh. Dur ben de geliyorum. Çok rahat. Aynen, sonunda kutu. <gasps> Kömür. Sorun yok. Aa, ıı, bir türlü yukarıya çıkamadım. Ah. Süper.